Yüz yirmi beş.
Evet.
Evet mi?
Aynen. Hadi bakalım. Ultimate yayını yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar Ultimate nasıl bir oyun? İlk önce onu bir açıklayalım. Ultimate şöyle bir oyun. üç tane bonus var. Sağdaki bonusu koymadan oyuna başlayamıyorsunuz. Öndeki
Bonus değil. Bet.
betmiş, özür dilerim. Sağdaki bet, soldaki de bet. Ante ve e, sağdaki blind bet oluyor. Ön taraftaki bonus. Doğru mu?
Doğru.
İşte bu. üç farklı bonus şekli var. İstediğinize koyuyorsunuz. Sonra karşılıklı kasaya karşı Texas oynar gibi oynuyorsunuz. Ben açıyorum. Oo, iki beş açtım. Devam.
Dört. Çek.
Çek yaptık. Arka tarafa dört katı bahisimizi koyduk. Ne geldi? sekiz. Orada on dokuz var. İkinci boksa sekiz. Ne açtık? Kent mi yaptık?
Evet.
Taraf kent oldu bu arada. Kent olunca sağdakini ödeme yapıyor. İki tarafta kazandı.
Stay.
Ha, yer de açtı. Yerini açmış olması lazım. Yer açmazsa sadece ante ödüyor.
Stay.
Değil mi? Teşekkürler. Bu da böyle bir oyun. Birazcık çekelim. Böyle bir beş dakika yayın yapacağım. Bizim aslında bonuslar var. Şöyle bonusları da göstereyim size. Burada e, tabii jackpotlar var. altmış iki bin doları e, elektronik bonusa koyduğunuzda alabiliyorsunuz. Bir de tabii şurada e, bonus katlamaları vesaire. Bir de her cuma, cumartesi günleri yüzde on ekstra bonusumuz var. Falan filan. Neyse, oyunumuza dönelim biz. Bir dakika. O taraf As dört, ona üç. Çekiyoruz. on. Arkaya bu taraf çek dedi. O tarafta üçlü var. Burada da ne var? Burada da per var. Orada da per, da per var. Burayı yedi ama oradan ödeme aldık.
Bonus aldık.
Bonusu aldık oradan. Üçlünün bonusunu aldık. Bir de arka tarafın ödemesini aldık. Özür dilerim, anteyi aldık.
Pas. Kaybettim.
Bu tarafta ne yazık ki kaybetti. Kasaya karşı küçük açınca kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir oyun. İlk başta dört katı veya üç katı çek deyince üç tane kart geliyor. iki katı bir daha çek derseniz bütün kartlar açılıyor. Ondan sonra tek katını koyabiliyorsunuz veyahut da duruma göre pas diyebiliyorsunuz. Böyle bir makine var. Makine karıyor bunu. Bunu da ellilik yap oynarsanız elle karayabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Falan filan.
It's
It's okay.
It's okay.
I got permission from Mister Boris. Son bir el daha oynuyoruz arkadaşlar. Açıyorum. Hadi bakalım.
Çek çek.
Çek çek. Löper açtık.
O doper.
<laughs> Arkaya
Üç, üç lazım. Çek.
as açtı. Full mu yaptık?
Full house.
Ha, full house yaptık be. İşte bu.
Bahşiş geliyor, bahşiş. Pas.
Oyunu full house'ta kapatıyoruz. Şimdi evet. Şimdi ödemeyi ödeme kaç katı geliyor şimdi full house'ta?
Full house'tan.
Evet.
Bonus iki yüz, ay, sekiz kat.
Bonus sekiz kat. iki yüz dolar.
House iki yüz dolar. Ante bet aynı şey. Her zaman tek.
Her zaman ante ve bet birebir ödeniyor.
Blind üç, üç kat.
Blind'da ödeme var. E, Kent'ten sonra. Teşekkür ederiz.
Evet. Bol şans.
Çok sağ olun. Bol şanslar diliyorum.
Çok mersi.
Teşekkürler.